Herkese merhabalar. Yepyeni bir analig videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paris Saint Germain'e transfer olmuştuk biliyorsunuz. Paris Saint Germain'de efsane gidiyoruz. Bugün transfer dönemindeyiz. Önceki videomuzda e, yorumlara bakıyorum. Game Time yazmış ki abi sağ beke Yedlin'i al demiş. Yani Yedlin'i alalım, tamam alalım da yani orada şu an biliyorsunuz en son transfer döneminde Zeki'yi aldık. Zeki'nin zaten arkasında da iyi bir adamımız var. Yedlin bence gereksiz ama yine de bakarız. Ondan sonra Mustafa Karlı demiş ki abi orta sahaya ya Rakitic ya da Kante'yi al demiş. İkisinde, ikisi de çok mantıklı isimler bak. Rakitic de çok mantıklı, Kante de çok mantıklı. Ben bir Kante'den yanayım. Kante Chelsea'de oynuyordu değil mi en son? Kulüp takımları. Bir Chelsea'den bakalım arkadaşlar Kante'ye. N'Golo Kante. Evet orada. Yani Kante'yi takımımıza katabiliriz. Kante bize çok güç verir. otuz yaşındaymış. Alçaktan pas. İkinci seviye yüksekten pas. Birinci seviye gerçekten bizim takımımıza çok yüksek miktarda yardımcı olacak bir şey. Yıllık maaşı on iki milyon altı yüz seksen üç bin euroymuş. altmış üç bin euroymuş. Pazar değeri yetmiş bin euro, yetmiş milyon euro. Serbest kalma değeri yüz yirmi dokuz milyon euroymuş. Bunu bizim gücümüz yetmez maalesef. Biz bu adamı alamayız arkadaşlar. Yani ama çok da almak istiyorum ama bir kiralık transfer teklifi yapalım. Yine kırmayalım size. Kulüp önce oyuncularından yollarını ayırmak istemiyor. Tamam, sıkıntı yok. Biz de en fazla parayı verelim. Bak otuz yirmi dokuz milyon euro kiralama ücreti veriyoruz. Bakalım inşallah gelir. Bakarız ona. Sonra e, Rakitic almak mantıklı ama Rakitic de arkadaşlar biliyorsunuz zaten serbest kaldı. Yenileme yok. Buradan bir tane oyuncu daha bakabiliriz. Şöyle genel düzeyi azalan düzenden bakalım. Kim var? Bizim takımımızda oynayabilecek kapasitede. Bunların arasında bizim takımımızda oynayacak kapasitede adam yok arkadaşlar. E, Yedlin'e bakalım dedik ama Yedlin'i ben bulamadım nedense. Yani Yedlin'i yazıyorum. Yedlin diye bir şey çıkmıyor. Aa, çıktı mı? Sağ bek. Oo, çıktı. yetmiş beş gücündeymiş. Newcastle United'da yirmi sekiz yaşında. Amerikalı. Yıllık maaşı bir milyon yüz seksen bir bin euro. Pazardı beş milyon euro. Serbest kalma ücreti beş bin dokuz yüz elli euro. Seni kırmayacağım Game Time. Bu adamı alıyorum. Senin için bu adamı alacağım. Tabi bakalım. Ee, serbest kalma ücretinin hepsini verelim. Tamam. Kulübümüzün kendisine verecek görünüm doğru olduğuna inanmıyor. Onu gerçekten istiyorsak görüşmek üzere. Dikkatli davran. Abi bir milyon dört yüz otuz bir bin euro teklif veriyoruz. Hadi bir tane daha arttıralım. Şöyle bir milyon yedi yüz on bir euro. üç yıllık yapalım. Tamam, serbest kalma ücreti aynı kalsın. Tamam, senin için Yedlin'e transfer yaptım Game Time. Normalde bizim takımımız oynamaz ama oynatmaya çalışacağız. İzle, seversin yani, seviyorsun. Son olarak da e, Rakitic demişler. Rakitic'e de bakalım ama Rakitic'i de bulamadım ben. Rakitic çıkmıyor arkadaşlar. Rakitic nasıl yazılıyor bilmiyorum gerçekten. Şöyle yazıyorum. Çıkmıyor. Maalesef Rakitic'i bulamadım. Rakitic'i bulamadığım için yazamadım. Kusura bakmayın. Hemencecik laga luga yapmadan arkadaşlar maçımıza geçelim. Strasbourg'da oynuyoruz. Strasbourg onuncu sırada yirmi sekiz puanı var. E, bu maçtan mutlaka galip gelmemiz lazım. En azından kendi sahamızda Maçları kazanmamız lazım arkadaşlar. Aa, biz forvet alacaktık değil mi? Forvet alacaktık. Dur, forvet alacaktık. Dur, forvet alacağız arkadaşlar. Bir dakika, şuradan hemen görüşmeler kısmından takıma forvet alacaktık. Takımımızın forveti yok. Gelişmiş arama. Transfer listesine bakalım bir. Transfer listesinde kimler varmış? Genel derece. Richarlison, İlicic var. seksen beş gücünde İlicic. Yok, bu adam bizde oynayamaz ya. İlicic de bizde oynayamaz. Ee, şeye bakalım. Diğer kısmına bakalım. Diğer kısmında kimler var? Sarasate var. otuz dört yaşında. Aa, Erling Haaland var arkadaşlar ya. Bu adam bize gelmez ama. Yıllık maaş üç milyon lira. Pazar değeri seksen milyon. Abi bu adamı almak istiyorum ama bu adama bir teklif gönderelim bakalım. Ama seksen milyon liramız yok ki bizim. Düşür, düşür, düşür. Ya şu elli altı milyon euroya ver hadi be. Hadi kırk sekize ver şu adamı, gözünü seveyim. Abi Haaland'a üç yıllık sözleşme yaparsak dört milyon T L tamam abi, bu adamı mutlaka almamız lazım. Erling Haaland arkadaşlar. Transfer teklifi gönderdik Haaland'a. Efsane bir adam biliyorsunuz zaten. Adam leblebi gibi gol atıyor. Bizde de atar yani. yüzde yüz bizde de atar. Hemencecik maçımıza geçelim arkadaşlar. Hakan'ı koyduk mu orta sahaya? Hakan'ım benim be. Aslan Hakan'ım benim be. Hakan Çalhanoğlu ofansif orta sahada. Di Maria, Sarabia, Florenzi. Yani Florenzi var. Zeki var. Bir de Yedlin'i aldım. Game time senin için bak. <laughs> Şimdi formaları da karıştırmayalım şöyle. Bunlar mavilerle çıksınlar. Biz de beyaz formalarımızla çıkalım. Hemencecik maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Kanala destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Her gün saat on yedide yeni video atıyorum. Bir gün Efsane geliyor, bir gün Analik geliyor. Bazen iki günde bir geliyor. Bak işlerimiz oluyor, güçlerimiz oluyor. Biliyorsunuz bir gelirimiz olmadığı için arkadaşlar hobi olarak yapıyoruz bunu. Ee, ondan dolayı yani iki günde bir ama üçüncü günü bulmaz. <laughs> Siz de biliyorsunuz. Kendi evimizde oynuyoruz. Strasbourg'da oynuyoruz.
Well, a very good afternoon to uh, one and all.
Ya kendi evimizde hiç iyi performans sergileyemedik biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Like you, we are very much ready to go here and looking forward to a game.
Icardi ile maça başladık.
No certainty about that, but uh, when it does come...
Gueye'den Kurzova'ya. Kurzova'dan Icardi'ye. Icardi döndü.
And Icardi!
Vurdu Icardi direkt. Direkt. Dakika üç.
And he heaves it.
Gueye sıyrıldı mı? Sıyrıldı. Gueye. Gueye. Icardi'yi görür müsün? Gördü Icardi'yi.
Here's Mauro Icardi.
Icardi döndü. Vur artık.
Has a hit!
Vurdu topa, olmadı. Dönen top Hakan.
Well, what's he giving here?
Ne oldu?
Well, the referee has given a free kick just outside the box.
Free kick verdi. Güzel bir nokta.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable.
Hakan Çalhanoğlu.
Peter, the keeper knows that even if his wall is perfect, it doesn't serve as any guarantee here.
Hakan Çalhanoğlu. Arkadaşlar abi çok yakın ama.
He's shaping up to have a crack from here.
Bakalım, çok yakın arkadaşlar ama deneyeceğim. Hakan Çalhanoğlu. Yok, çok yakın ya.
And it's Çalhanoğlu.
Bir daha Hakan aldı.
He's had a shot!
Hakan Çalhanoğlu kaleci.
Oh, that's a fine save!
Hakan Çalhanoğlu.
Well, it's
Kurzawa aşağı yattı Hakan Çalhanoğlu'na.
Çalhanoğlu
Hakan Çalhanoğlu. Hakan sıyrıldı rakibinden. Neymar topu Neymar attı. Sağ açıktan Zeki bindirdi. Zeki. Zeki içeri doğru kat etti. Ortaya açtı.
goes for the cross.
Vuralım artık kafayı. Vuramadık. Top arkaya sekti defanstan müdahalesiyle Gueye.
Knocks it away. He's got options in the box if he gets his head up.
Icardi, Icardi'den defans girdi araya.
And it's been taken straight back.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan. Tekrar mükemmel bir çalım attı.
Çalhanoğlu plays it out to the flank.
Ne oldu? Offside verdi hakem. Ah be. Çok inceydi. Çok inceydi arkadaşlar ama offside yedik.
Mbappe
Mbappe. Karşısında Kala var.
going through.
Kala'dan sıyrıldı. Mbappe.
Oh, that's nice.
Mbappe döndü.
Can he deliver?
Ortaya açtı. Vurdu kafayı Gueye.
Massive leap!
Kale çıkarttı. Döne top.
Good clearance and very necessary.
Etkili geliyoruz. Çok etkili oynuyoruz arkadaşlar. Kurzawa. Kurzawa'dan Hakan'a.
Çalhanoğlu.
Hakan sıyrıldı rakibinden. Pası da attı Neymar'a. Neymar.
And here's Neymar.
Neymar. Neymar'dan Zeki'ye.
What an adventurous run from a defender.
Zeki. Zeki orta güzel. Hakan vuramadı topa.
Cut out in the nick of time.
Zeki tekrar dışarı çıkarttı.
Plays it back.
Neymar. Neymar.
Neymar.
Neymar. Ooo, Liners. Harika aldı topu. Ama Neymar tekrar girdi araya, aldı topu.
Get the better of his opposite number.
Neymar. Neymar sıyrıldı rakibinden. Neymar. Neymar. Neymar indi çizgiye. Ortası güzel. Defanstan kornere.
Deflected over the goal line for a corner.
Etkili oynuyoruz arkadaşlar.
I am the king and will not be.
Neymar mükemmel bir orta.
I, I, I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Gueye vurdu kafayı ve gol! Gueye!
Uh, will not, will not, will not be king, king and will not.
Yani her topa kafa vuruyor, biliyor musunuz?
Calm under pressure.
Her topa kafa vuruyor. Harika bir adam ya bu Gueye.
I always thought it was slippery as an eel the way he freed himself to score. And for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't.
Neymar da yalnız alat dedi yani arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim.
Brilliant.
otuz dördüncü dakikada gol geldi. Yağmur geldi.
Paris Saint-Germain take the lead.
Golle birlikte yağmur da başladı.
Still a fragile lead, though.
Yani yağmur berekettir derler.
They can't afford to sit on this.
Gol bereket getirdi arkadaşlar. Kurzawa.
Kurzawa battles to win it back.
Gueye. Gueye'den Icardi'ye.
Tried to play it through.
Icardi'ye.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Icardi'den Mbappe'ye. Mbappe sıyrıldı mı rakibinden. Mbappe indi çizgiye. Çekti topu. Mbappe. Mbappe.
Mbappe
Mbappe. Hocam faul vermedi be.
gets the better of his man.
Neymar ooo çok sert oynamaya başladılar.
Who's ball? Who's going to get there? Oh, that is asking for trouble.
Zeki geride aldı topu. Harika bir sağ bek ya. Zeki ortaya açtı.
Crosses it.
Olmadı. Top sekti Gueye'nin önüne.
Cleared away.
Gueye Hakan attı.
And it's Çalhanoğlu.
Hakan. Hakan kaleci Kawashima.
Oh, denied brilliantly! Well, what can I say?
Gerçekten harika bir oyun.
Truly wonderful goalkeeping.
Harika bir oyun. Ah hocam bu da maç biter.
That is going to be the final action of the first half.
otuz dördüncü dakikada.
So there you have it, a close fought half of football that still had its moments.
Buradan İstanbul'a da selamlar olsun. otuz dördüncü dakikada Gueye'nin kornerden attığı kafa topu golüyle bir sıfır öndeyiz.
It ultimately produced just one goal. Off having scored the only goal of the game so far.
Zeki. Zeki'den Hakan'a.
It's been tight, it's been exciting.
Hakan. Hakan. Hakan sıyrıldı. Hakan pasını da çıkarttı.
Plenty for us to chew on here at the break.
Tekrar Icardi. Icardi'den Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu kaleci Kawashima.
Oh, fine stop.
Kurzawa'ya. Kurzawa'dan Mbappe'ye.
Kurzawa.
Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Mbappe gets away from his opponents.
Hadi yap bir şey artık. Mbappe sıyrıldı rakibinden. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe topu dışarı doğru çıkarttı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu kaleci Kawashima.
He's pulled off a fine save.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Yani uzaktan sıkalım arkadaşlar ki hani belki gol mol olur ya. Harika bir şut Hakan Ate solunu aldı. Mükemmel kurtarmış kaleci gerçekten.
Well, they scored.
Icardi'ye, Icardi'den Mbappe'ye, Mbappe'den tekrar Icardi'ye, Icardi top sekti, Icardi yetişemedi.
Mbappe. There's a long ball.
Zeki'den Mbappe'ye, Mbappe aldı, Mbappe gitti, Mbappe indi çizgiye, Mbappe, Mbappe açtı ortayı da Icardi kaleci çıkarttı, Kawashima.
And it's played forward. Dashing forward at pace. He gets past his man. Mbappe. Shot a goal! Forward it goes. Look, their supporters must be going barmy about this because there's no sense of purpose in what we're seeing.
Abi ne şutlar çıkarttı kalecileri ya. Harika. Aa hocam saçmalama ya.
Yeah, he's found him there.
Hakan'a, Hakan'dan Neymar'a, Neymar'dan tekrar Hakan'a, Hakan araya giremedi.
Played out to the right. Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Defans girdi araya, aman. Bitti hocam. Vuralım bitirelim maçı. Hoca maçı bitirmiyor şu an.
Strasbourg have it back and they can go again.
Hoca maç bitti şu an ama maçı bitirmiyor. Hele şükür maçı bitirdi.
And the referee brings it to a close.
otuz dördüncü dakikada Gueye'nin attığı kafa golüyle galip geliyoruz arkadaşlar.
Paris Saint-Germain hold on. It's a narrow squeak, fill up, some judgment.
bir sıfır Strasbourg yendi. Ya yedi sekizlik maç bir sıfır bitti gerçekten.
one nil the score at the final whistle.
Şutları yok. on şut çekmişiz.
And after all of that, Jim, what are you thinking?
Maçın adamı büyük ihtimalle Kawashima olmuştur.
Well, a result which owed much to grind and graft, Peter, not the pretty.
Ama Kawashima'ya altı vermiş. Maçın adamı yedi buçukta Gueye olmuş. Ya Gueye de gerçi iyiydi bugün. Bakalım Lille ne yapmış? Lille. Lille iki iki berabere kalmış. Ya biz bir gittik Lille'den. Lille ne hallere geldi arkadaşlar be. Valla. on dört puandı. Bak şimdi on dokuz puan oldu fark. Bakalım transferler ne oldu transferler? Metz'le oynayacağız arkadaşlar diğer maçı içeride. Transferleri bakalım ne yapalım. Abi Haaland inşallah gelmiştir ya. N'Golo Kante görüşmeler sonuçlandırılamadı diyor arkadaşlar. N'Golo Kante bize gelmeyi istememiş. Bizi istemeyene biz de istemeyiz. N'Golo Kante ona göre. Erling Haaland diğer takım şartlarını sunmak için geldi diyor. on bir milyon daha istiyorlar. elli dokuz milyon T L istediler arkadaşlar. on bir, on iki milyon euro daha fazla istiyorlar. elli dokuz milyon altmış milyon euro da Erling Haaland'a yeter ya. Yeterli yani. Erling Haaland elli dokuz milyon sekiz yüz otuz bir bin yüz euro maaşı T L transfer bütçesiyle Paris Saint Germain'e transfer oluyor. dört milyon altı yüz seksen altı bin euro da maaşı varmış. Erling Haaland hoş geldin diyoruz ama bizde de iyice artık kasa suyunu çekti. üç milyon dört yüz otuz iki bin sekiz yüz euromuz kaldı. Ulan bunu alacak paramız da mı yok? Aa dur o zaman iki üç tane adam serbest bırakalım. Ne kadar istiyor? Transfer ücreti beş bin dokuz yüz elli bin euro. Abi maaş bütçemiz de yetiyor mu? Maaş bütçemiz de yetmiyor. Şeyimiz de yetmiyor. Arkadaşlar adam satmamız lazım. Transfer teklifi gelirse Yedlin'i söz alacağım. Yedlin'i söz alacağım. Bu maçı atlıyorum arkadaşlar. Bilerek Rennes maçına Haaland'la çıkalım. Bakalım nasıl adammış Haaland.
Bakalım bu maç ne oldu? Aa, üç sıfır yenilmişiz lan. Abi bu kadar eksikliğimizi hissedemez bir takım ya. Lille ne yapmış? Lille de bir bir berabere kalmış. Abi üç sıfır yenmiş. Metz'e bak bizi. Allah'tan galibiz de. Yani lideriz de. Aa, yardımcı antrenöre güvendik, bir maç verdik. üç tane yedi. Rahatsıza bak. Yeni gelen Hakan Çalhanoğlu beklentileri aştı diyor. Arkadaşlar. Haaland, aa, Haaland gelmedi. Dur. Transfer bütçesi bitince gelecek. Dur tekrar. Ne zaman bitiyor transfer bütçesi? Lig programı. Arkadaşlar şu iki maçı da atlatıyorum. Haaland'ın geldiği zaman Lorient maçına çıkalım. Dur Haaland maçına çıkalım. Devam ediyoruz. Tamam. Maçı atla. iki sıfır Rennes'i yenmişiz arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Devam edelim. Monaco ile oynuyoruz içeride bir derbi haftası. Neymar için teklif geldi diyor. Barcelona'dan teklif gelmiş arkadaşlar. Dur bakalım ne kadar teklif ettiler. Neymar'a. Marquinhos'a Manchester City doksan iki milyon dört yüz bin T L teklif yapmış. Neymar'a da iki yüz on yedi milyon euro teklif geldi arkadaşlar. Neymar'a iki yüz on yedi milyon euro teklif geldi. Pazar değeri yüz yirmi sekiz milyon euroymuş. Abi Neymar güle güle. Neymar'ı veriyorum arkadaşlar. Çok yüksek teklif. Gerçekten bu teklife hayır diyemeyiz. Neymar'ı veriyoruz. Abi Neymar da gider mi ya? Verelim verelim. Neymar'ı verelim arkadaşlar. Neymar'ı satıyoruz. iki yüz on yedi milyon euroya yirmi sekiz milyon euro da maaş bütçemiz var. Abi biz şimdi kimleri alırız biliyor musunuz? <laughs> Ulan Neymar gibi adam mı gelir diyeceksiniz şimdi değil mi? Şimdi Haaland geldi bak, Haaland burada. Marquinhos'a da doksan iki milyon dört yüz. Tamam abi Marquinhos'u da ver. Marquinhos'u da verdik. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Gelişmiş arama. Buradan Marquinhos'u verdik. Şimdi stoperimiz eksik. Bir tane de sağ açımız eksik. Stopere zaten kafamda bir isim var. Bunu zaten siz de tahmin edeceksiniz. İnşallah bir sorun çıkmaz. Öyle arkadaşlar verdim aslında daha doğrusu. Abi kiralık bu teklif de yapamıyoruz ya. Ya Meri'yi dedim alırız dedim yanında ama. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar vatandaşlık bölge. Avrupa. Türkiye'den Ozan Kabak'ı alalım o zaman oraya. Ozan da biliyorsunuz şeye geçti. Liverpool'a transfer oldu. Bayağı formda. Ozan'a bir teklif yapalım bakalım. Ozan Kabak seksen gücünde, yirmi bir yaşında daha. Çok büyük bir oyuncu olacak arkadaşlar bu ileride. Lan bizim paramız şey gibi, bırakalım maddesinin hepsini veririz.
iki milyon dokuz yüz üç yıllık da sözleşme yapalım. Ozan Kabak'a bir transfer teklifi gönderelim. Şimdi bir tane de sağ açık istiyorum arkadaşlar. Sağ açık. Sağ açık kimi alabiliriz? Tabii ki de Cengiz alabiliriz. <laughs> Cengiz'e de bir transfer teklifi yapalım. Bunun da serbest kalma ücretine kadar. Kulübümüzde kendisine olan en yüksek maaşı vereyim sana. Al gel. Yak gel bildiğin ne varsa be Cengiz. Serbest kalmasını da al. Sana o kolaylık olsun, iyice düşürelim. Cengiz'e transfer teklifi yaptık. Ya Ronaldo'ya bir teklif yapalım mı? Ronaldo belki gelir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar Ronaldo'ya bir transfer teklifi yapalım bakalım. Cristiano Ronaldo ne kadarmış? Yıllık maaşı otuz iki milyon euroymuş. Pazar değeri altmış milyon euro. Serbest kalma ücreti. Aa, biz bu adama bir güzellik yapalım bakalım. Transfer görüşmeleri başlat. Oha, yirmi dokuz milyondan bile etkilenmedi diyor. Bunu biz alamayız ya. Bunu hiç alamayız, biz bakmayalım buna. Yani başka kimi alabiliriz? Şöyle düşünüyorum. Özel aramaya gelelim bakalım. Diğer bölgesinden. Ginter var arkadaşlar. Emrecan var. Emre... Aa şey alalım işte. N'Golo Kante'yi alalım artık takıma. Dur Kante'yi alalım. Kante Chelsea'deydi. Dur Chelsea'den alalım Kante'yi. Bu sefer satın alacağız Kante'yi. Satın. Kante'yi de satın alalım. Bak bir adam sattık, ne biçim paramız oldu. Gözümüz şey oldu arkadaşlar. Hakim Ziyech teklif yap burada. Dur ona da bakarız. Nerede N'Golo Kante? N'Golo Kante transfer görüşmeleri başlatalım. Ne kadar istiyorsun yavrum? Ya yüz otuz milyon euro al sana feda olsun. Al on, on, on altı milyon da sana para vereyim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
üç yıllık da sözleşme yapayım.
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Tamam üç yıllık sözleşme yapıyoruz. Al.
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
N'Golo Kante sen de gel.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Son olarak da Hakim Ziyech'e bir teklif yapalım arkadaşlar.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Transfer görüşmelerini başlat. Ne kadar istiyor?
I don't give a damn if you say you disapprove.
kırk milyon euro. Bunun ne kadar?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Serbest kalıyor. elli milyon euro serbest kalıyor. Buna da en yüksek maaşı verelim.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision.
Al. üç yıllık. Ulan paramız var ya, ne biçim şeyiz ya.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
Vallahi herkese gel. Kim geliyorsan gelsin. <laughs> Bakalım şimdi bu maçı da atlayalım. Lorient maçına tamamen bambaşka bir kadroya çıkabiliriz. P S G'yi de bu arada dört iki yenmişiz arkadaşlar. Lorient karşısındayız arkadaşlar. Ozan'ı stoperi aldık. Cengiz'i sağ açığa attık. Haaland'ı ileri attık. Zeki sağ bekte oynuyor. Hakan ofansif orta saha oynuyor. Yani bir nevi bir Türk milli takımı gibi olduk ya. Hakim Ziyech'te yedeğe attık arkadaşlar. İkinci yarı Hakim Ziyech'i de oyuna atabiliriz. Ee, bakalım nasıl oynuyor. Biz beyaz formalarımızla çıkalım bu maça. Onlar da siyah turuncu formasıyla çıkmışlar.
Bakalım Lorient'te karşı nasıl oynayacağız? Yeni transferler Ozan Tufan, ay Ozan Kabak nasıl oynuyor? Cengiz nasıl oynuyor? Takıma monte olacak mı? İyi oynayacak mı? Neymar aratacak mı? yüzde yüz zaten aratacaktır Neymar. Neymar çok iyi futbolcu ama Neymar'a gerçekten öyle bir teklif geldi ki yani reddetmek arkadaşlar Türk dünya futboluna ihanet yani.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them in the back, then you face it.
iki yüz on yedi milyon euroya Neymar'ı sattık ya.
Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn.
Çok büyük başarı. Bak kaç tane adam aldık onun yerine.
Well, good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening.
Lorient deplasmanındayız.
There has been a clamour to get inside the ground tonight.
Haaland. Oo, Haaland çok hızlı.
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
Girdi araya, Zeki aldı topu. Cengiz'e. Cengiz'den Haaland'a. Ah be. Araya gir Hakan.
Oh, well intercepted,
Aferin.
I am the king
Haaland.
brilliant work
Haaland'dan
and will not be.
danger.
I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu. Gol. Golü buluyoruz.
Uh, will not, will not, will not be king and king and will not.
Ulan dışarı attı dedim ha. Gerçi Hakan da oradan gol kaçırmaz ya. Haaland ilk asistini yaptı bu arada.
Given his reputation, but to do it like that, absolutely brilliant. I wasn't expecting that.
Vay, Haaland'a bak, güzel pas attı arkadaşlar. Resmen Haaland dedi resmen.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expert.
Güzel güzel. Cengiz'den pas Haaland'a. Haaland'dan Hakan'a. Hakan'dan Gueye'ye. Gueye'den Kurzava'ya. Kurzava'dan Mbappe'ye.
Forward it goes.
Mbappe bir vücut çalımı. Mbappe içeri girdi.
Mbappe, he's got away.
Mbappe çıkarttı dışarı.
I am the king and will not be.
Haaland vuramadı.
I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Topu çıkarttı. Cengiz gol! Cengiz Ünder!
Uh, will not, will not, will not be king and king and will not.
Cengiz Ünder ikinci golünü attı.
Deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
Yok, ilk golü, ilk golü. Cengiz'in ilk golü. Abi Cengiz'i işte ben bu yüzden istedim ya. Cengiz'in şutları çok iyi arkadaşlar. O yüzden çok gollü bir takım olacağız artık yani.
Things starting to look very comfortable. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or
Yani Neymar'dan etkili vuruyor yani oyunda. Oyunda. Altını çizerek söylüyorum. Cengiz Ünder. Cengiz tekrar içeri girdi. Cengiz. Cengiz Ünder. Kalecinin üstüne vurdu bu sefer. Gravlon.
And he's there to make a great save.
Bravo.
Under is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
İyi başladık maşallah mücadeleye. Haaland'a mükemmel pas.
Played back in.
Haaland'dan Cengiz'e.
Questions were asked, but he's...
Gir araya Cengiz. Cengiz'den Haaland'a. Haaland. Haaland çok güçlü.
And the shot!
Haaland'ın şutu. Kaleci.
Oh, that was no routine save. Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
Takıma ne oldu böyle ya? Hakan Çalhanoğlu. Orta güzel. Gueye vurdu kafayı kaleci. Açıkları kapatalım. Açıkları kapatalım. Açıkları kapatıyoruz. Açıkları kapatıyoruz. Şaşırdılar evet. Cengiz Ünder.
Shoot!
Cengiz Ünder.
A real chance and a real let-off.
Tamam tamam abarttım abarttım tamam. <laughs> Abarttım tamam.
Well, it was hit with great...
Mbappe Haaland'a mükemmel bir pas.
Right through the middle.
Haaland vurdu dışarı.
He's launched it! Good run, lovely take, but that is where it stopped.
Takım var ya, yemin ediyorum şey gibi diyorlar ya, askerden gelmiş gibi.
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictates.
Aynen öyle arkadaşlar.
He's played him through. Tries a shot!
Çağlar kaleci Keylor Navas. Abi şöyle hataları yapmamamız lazım.
Denied brilliantly! Well, what can I say? Truly Wonderful goalkeeping.
Şöyle hatalar yapmamamız lazım.
They've played it short.
Girelim araya Hakan. Zeki'ymiş o.
Oh, sweet feet.
Zeki bırakmaz onu. Hayatta bırakmaz. Açıkları kapatalım. Açıkları kapatalım. Açıkları kapat. Kapat açıkları.
How about a shot?
Çok pas yaptılar. Çağlar.
Good challenge.
Araya gir artık Çağlar.
Has a pop!
Keylor Navas. Aman.
Hoists it forward.
Mükemmel çıktık arkadaşlar ta. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz. Haaland koşuyu kesme ya. Cengiz attı topu, kendisi koşuyor.
Chance to squeeze.
Cengiz'e Cengiz. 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 Sıyrılır mı?
Beautifully done.
Sıyrıldı mı rakibinden? Cengiz.
Under.
Sıyrıldı valla. Cengiz.
Oh, shooting chance!
Cengiz. Defanstan kornere gitti. Cengiz Ünder. Hakan Çalhanoğlu ortası güzel. Cengiz'e tekrar.
Last-ditch defending, but that'll do.
Top sekti Kurzova'nın ayağına. Kurzawa önünü indirdi.
Hits one!
Vurdu uzaktan. Kornere çıktı top tekrar.
That's a half-decent try.
Lorient iyice şaşırdı.
Kurzawa quickly realised that he could have a pop.
Hakan Çalhanoğlu orta güzel. Gueye'ye.
Not his best.
Gueye dışarı doğru indirdi. Kurzova'ya. Kurzova'dan Verratti'ye.
Verratti, he's gone for it!
Verratti defansa sekti. Harika oynuyoruz ya.
Oh, and with that, the half-time whistle goes.
Ortaya harika biraz Verratti.
Marco Verratti.
Verratti'den Hakan Çalhanoğlu'na.
Çalhanoğlu.
Hakan. Hakan'dan Gueye'ye.
And it's Gay.
Gueye girdi, pası attı. Haaland'a.
Has a hit!
Haaland vurdu kalecinin üstüne. Laporte uzaklaştırıyor hemen. Zeki'ye. Zeki'den Cengiz'e. Cengiz mükemmel bir vücut çalımı. Cengiz Ünder indi mi çizgiye? İndi. Ortası güzel.
Under, it is the middle.
Haaland'a. Haaland vurdu, defans girdi araya. Ander Herrera. Ander Herrera'dan Haaland'a.
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
Haaland'dan Hakan'a.
Yeah, and getting on the score sheet has clearly made him a...
Hakan vuramadı. Top sekti.
Has a hit! He can pounce on that.
Haaland. Oh, neresi top direkten döndü.
No, the clearance is short.
Ulan nasıl kaçırdın onu?
It's Çalhanoğlu!
Hakan Çalhanoğlu dışarı vurdu. Abi atağa bak ya.
Away from immediate danger.
Ne atak kaçtı.
They're terrific to watch.
Açıkları kapat, açıkları kapat, açıkları kapat, açıkları kapat, açıkları kapat, açıkları kapat, açıkları kapat.
Well, he had the chance to, to release it left and ended up making the wrong choice by, by going it alone.
Bas şimdi. Bas şimdi. Bravo, bu kadar işte arkadaşlar ya.
Just took on way too many there, and he's got to think about that a little bit more and, and make a better decision.
Oyunda açıkları kapatırsanız herkese karşı fark etmiyor. Tek buna değil. Herkese karşı açıkları kapatırsanız rakibi iyice stoplarsınız.
Yeah, it was pretty obvious as to who was good.
Have a shot!
Cengiz! Ne yapıyorsun be? <laughs> Abi Ozan'ı ben çok beğendim ya.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ozan da maşallah var. Hakan Çalhanoğlu. Hakan harika bir pas.
It's a promising ball.
Haaland'a. Haaland yetişemedi. Tekrar Hakan alır mısın?
Managed to get it away.
Alamadı.
Played out to the right.
Mükemmel pas yapıyorlar ya. Lorente. Lorente'den Mendes'e. Mendes. Mendes ortaya döndü. McDown.
Hoists it forward.
Çağlar Söyüncü havada aldı topu.
Paris Saint-Germain clearly seem to have lost their passing accuracy, something they're obviously gonna have to fix pretty quickly now.
Harikasın Çağlar. Cengiz attı. Cengiz. Cengiz. Sıyrıldı mı rakibinden? Sıyrıldı. Cengiz Ünder. Ve maçı bitiriyoruz.
And that is that.
Hakem maçı bitirdi.
Paris Saint-Germain come away with the win.
İki Türk Yıldız. Hakan Çalhanoğlu ve Cengiz Ünder'in golüyle iki sıfır Lorient deplasmanından da galip geliyoruz.
A job really well done in all departments. A real sum of the parts team effort.
Adım adım şampiyonluğa gidiyoruz arkadaşlar.
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
Gerçekten efsane gidiyoruz ligde.
Yeah, and a result that was true to form, a big team beating a, a not-so-big
on altı şut çekmişiz. Dile kolay ya. on altı şut çekmişiz yani.
Lille ne yapmış? Lille iki sıfır kazanmış Brest deplasmanında. Brest'te oynadığı maçta içeride. altmış sekiz puanımız var. Ulan bir tek şeye yenildik, hatırlıyor musunuz? Neydi o? Metz'e yenildik üç sıfır. Tek mağlubiyetimiz oymuş. Onu da zaten biz oynamadık. Vay be ulan, yardımcı antrenörü verdik. Daha mağlup serimizi bozduk. Neyse. Arkadaşlar sonraki maçımızda Lyon'la oynayacağız. İçeride oynayacağız. Ee, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ligde liderliğimizi sürdürüyoruz. Her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ee, Avrupa Kupası'nda var mıyız yok muyuz ona bakmadım ama herhalde yokuz. Çünkü bu zamana kadar hiç oynamadık. Herhalde yokuz. Ona diğer videoda bakarız. Yeni sezon için transfer önerilerinizi bekliyorum. Takımı gördünüz. Takımda ne eksik varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Her gün saat on yedi yeni video atıyorum. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.